Herkese Gizli Ekürü kanalından selamlar, sevgiler, saygılar değerli dostlar. Ee, Mustafa abimize yardımcı olmak adına İzmir yarışını üstlendik. Ee, inşallah yüzümüz kara çıkmaz. Vaktimiz olmadığı için kısa kısa anlatıp geçeceğim arkadaşlar. Ee, İzmir'e e, birinci altının ilk ayağında ilk koşuya e, bir alternatif tekle e, giriyoruz. Pek ayrıntılı anlatamayacağım vaktimiz olduğu için ama şunu anlat, yani şunu belirtmem gerekirse bu işin isimle alakalı e, bahsedeceğim isim Işın Bike, Mehmet Kaya biniyor. E, bir önceki yarışını e, grup yarış koşmuş isimleri, dişi de olsa bu isimler, bunları rahat bir şekilde ıslak pistte geçerek e, birincilik hanesine yazdırmıştı. At üstün forma sahip. Bursa'da yaptığı son uzun galobunun e, sonlarını da rahat bitirmiş. E, üstün performansıyla, form durumuyla ben bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. E, önde numarayı alması e, halinde e, belki peşine takılacak isimler olabilir. Yani e, altı numara Hükümsüz ve bir numara Altın Üzüm ama e, Mehmet Kaya'nın idareli e, binişiyle aynayı görebilir. Alternatif tek olarak sizlere sunuyorum. E, küçük ve orta kuponlar tek yazıp geçsin değerli dostlar. Şimdi e, rakip olarak yine ön grup atlarından iki ismi size önereceğim. Çünkü birbirlerine ben e, pek yiyeceklerini düşünmüyorum. Ön tarafta e, rölanti şekilde gidecek yarış. Öyle düşünüyorum. E, o yüzden önde sağlam kalan isimlerden bir tanesi de kazanabilir. E, altı numara Hükümsüz, bir numara e, Altın Üzüm ilk iki rakibidir. Daha sonra yarış eğer e, benim düşündüğümün tersine hızlı gidecek olursa da sonlarda gelecek iki sprinter isim beş numaralı Bubo ve yedi numaralı bizim rakipleri olarak düşünüyorum. E, sıralama yapmam gerekirse günün ilk koşusunda İzmir'de dört numaralı Işın Bike alternatif banko, öncelikli rakipleri e, altı numara Hükümsüz, bir numaralı Altın Üzüm, çok daha sonra beş numara e, Bubo ve yedi numaralı Nehirinoğlu diyeceğim. E, günün ikinci koşusunda İzmir'de e, yani burada önümüze hep e, tevcit pilavı gibi çıkan bir Davis Advocate var ama e, yani ben bu isme güvenemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü e, her koşusunda favori çıkıyor ve her koşusunda garibanları üzüyor. Ben bu yarışında e, pisti ıslak bulması halinde tekrar son yarışında ıslak pistte çok e, güzel koştu, beğenimi kazandı. Bir numaralı Batman çocuğu, e, bir Unaccounted for e, torunu. E, Kadir Baba da binmiş üstüne. Son yarışında e, uyumları çok güzeldi. Bir numaralı Batman çocuğunu burada da size küçük kuponlara, on liralık, yirmi liralık, otuz liralık kuponlara ikinci tek olarak önereceğim. Batman çocuğu burada alternatif tek olur.
Fakat arkadaşlar ben burada bir şeyler olabileceğini düşünüyorum. Eğer düşündüğümüzün tersine Batman çocuğu da istediğimiz performansı sergilemezse ilk rakibi Söğüt'ün bindiği Empire of the Star olacaktır. E, ben bu atın e, yani dört kilo avantajını iyi kullanacağını düşünüyorum. Bir hot chocolate yavrusu. E, yani dededen de Leonard. Tam bir kum orijin bana sorarsanız. Yani, e, galopları, çalışmaları düzenli, güzel. E, ikinci isim olarak size önereceğim. E, üçüncü olarak da e, küçük ve orta e, kuponlara, orta ölçekli kuponlara yarışın favorisi Davis Advocate. E, yani Nevzat Avcı ile yeterli olabilir. E, küçük ve orta ölçekli kuponlara e, bir, üç, iki. Bu üç isimden sonra e, arkadaşlar ben buraya dört tane sürpriz isim önereceğim. Bunlardan ilki e, Alican İnci idaresinde e, Lady Sun olacaktır bu. Lady Sun yani Paco Boy, Little Sun, Son of Sun, yani ıslak pist için neredeyse ağlıyor. Çok koşar. Alican İnci, Berberoğlu ekürüsü. Yani bomba olması için e, bütün e, olasılıklar e, bir araya gelmiş. E, buradaki tek dişi isim Alican İnci ile burada herkesin e, gözlerinden yaş getirebilir. Eğer sürprize e, isim arıyorsanız bu ilk, bu isim yani ilk olarak Lady Sun olsun. E, daha sonra e, Emre Aktuğ idaresinde Smart of Kayhan. Yani bu isimde baktığın zaman ıslak pistte, yani iki günden bir İzmir'de yağmur yağdı. Pist kuru falan olmayacaktır. Öyle düşünüyorum. Bir Scarface, Scarface torunu Emre Aktuğ'la yazılabilir. E, çok daha sonra da beş numaralı King of Sampler diyeceğim. E, sonu yirmi üçe dönen, e, düşen bir galobunu gördüm. E, o yüzden bir huylandım. E, bir kıpırdama var hatta. Yazılabilir. Son olarak da King Dadaş, yani e, Seyit Gökçe antrenörlüğünde bu King Dadaş çalışmalarını gerçekleştiriyor. Yani Gökhan Gökçe de biniyor. Gökhan Gökçe istediği zaman Karataş'tan iyi at biniyor. Onlardan birini gerçekleştirebilir yarın. Onun için sürprize de onu öğreneceğim. E, buradaki sıralama küçük oyunlara e, bir Batman Çocuğu, üç Empire of the Sun, iki numaralı Devil's Advocate, üç at. Daha sonra da e, dokuz, sekiz, beş ve dört diyeceğim. Geldik üçüncü koşuya. Burada da e, kısa vadeli dişi yarış. Zor bir yarış arkadaşlar. Yani Bonita Mia belki favori çıkacaktır ama yani çok sık koşuyor. E, no More, No More Secret gerçeği var burada. Ve e, galoplarında kıpırdama olan ıslak pistte iyi koşacak bir e, Forever Good var. Buraya da üç isimle No More Secret e, favorimdir. E, daha sonra Forever Good ve Bonita Mia olarak üç atla burayı geçeceğiz. Evet, geldik Bankom'un olduğu yer arkadaşlar. E, burayı da sizlere e, güzel bir anlatım yapmak istiyorum. Onun için e, Geldik bankomuz arkadaşlar. Birinci ve ikinci altılıyı bağlayan e, dördüncü koşuda dört yukarı İngilizler, e, şartlı dört bir koşu. Ben burada kalitesine, gücüne inandığım, e, kendisini tanıyan pilotuyla e, Kadir Tokaçoğlu idaresinde Zorro'yu sizlere hem birinci hem ikinci altılıda banko olarak önereceğim. E, değerli dostlar, ben bu ismin yanında burada bu, onun kalitesinde bir isim göremiyorum. Bu ismin en büyük özelliği numarayı alır gider, ikiye üçe yatar, yatar düzlük dönüldükten sonra sıyırır gider kazanır. Yarış hızlı giderse ortaya çeker Kadir atı, kafayı sallamaya başlar, sonlarda gelir vurur. Her türlü yarış, e, koşu stili bu isimde mevcut. Form durumu üst düzey. Aradan sonra yarışını gördü. İzmir'e bu yarışı kazanmaya geldi. altı numaralı Zorro e, günün bankosu. Geldik beşinci koşu handikap on altı. Zor bir yarış. Size burada e, bir sıralama önereceğim. E, küçük kuponlar için e, bir elmas tütün yavrusu altı numaralı Dream Dust e, favorim olacaktır. Burada form durumu itibariyle de ikinci isim olarak oğlum Fırat önereceğim. Küçük kuponlara altı iki yeterli. Daha sonra arkadaşlar cazip isimler, üç tane cazip isim önereceğim size. Bunlardan ilki Coco Jumbo. Coco Jumbo'suz oyun burada. Eğer sürpriz isim arayanlar, paraya gidecek olanlar, para arayanlar dokuz numaralı Coco Jumbo'yu muhakkak kuponlarına eklesinler Halit Gökçe idaresinde. Daha sonra yine bir boş kilo, on bir kilo düşen Emin Baba var burada. Meydan olmasına rağmen Meyve idaresinde bombayı patla, patlatabilir. Son olarak da Maysonlar diyeceğim. Emre Aktuğ korkusundan. E, son yarışını kazandı. Formda ata kılıç çekilmez. Burayı da e, küçük kuponlara altı iki, e, kuponunu, oyununu büyütmek isteyen, sürpriz arayan dostlara da dokuz, on e, ve yedi ilavesiyle bu koşuyu geçeceğiz dostlar. Geldik birinci altılının son ayağına. Şimdi dostlar burada e, altı numara oğlum Doruk favori çıkar ama benim burada e, favorim Mavi Kılıç. E, numarayı alıp gidiyor, bitiriyor, dayanıyor. İkiye yatıyor. Mehmet Kaya çok iyi bu ismi tanıyor. Yani üstün bir performansa sahip bu isim. Yani son iki sene level atladı. Benim favorim olacak. En ciddi rakibi İzmir atı e, Oğuz Dağlıoğlu ekürüsüne ait e, son yarışını çok beğendiğim sekiz numaralı Vaiz bir İzmir atı. beş sekiz küçük oyunlara burada yeterli. Eğer sürpriz plase arayanlara e, yani ne yapacağı belli olmayan dört numaralı Kayıbi İzmir pistinde. E, yarışın favorisi oğlum Doruk altı numara e, ilave olabilir arkadaşlar.
Yedinci koşuda ise kısa vadeli dişi yarışa denk geldik. Burada yani kolega e, bir tık bu gruptan üstün gibi duruyor arkadaşlar. Yani son altı yedi yarışına baktığınız zaman zaten bir ikiden aşağı e, numara yok, <laughs> gözükmüyor. Yani e, kolega favori olmayı hak ediyor ama burada bir önceki yarışını ıslak pistte elini kolunu sallaya salga dalga geçercesine kazanan bir demir yumak var. Yani altın yumak kızı bu. Demir döven babadan çok koşar. Islak pisti çok koşar. Eğer ıslak nemli bulsun yarın e, güzel tatlı bir sürpriz yapabilir. Ve Vedat Abiş korkusundan yani ne olur ne olmaz hatta seksen handikap var. Yani bu seksen handikapı da kalkıp mahallede yapmamış ya. Yani minik anne yazılır. Buraya da bir dört altı olarak yedinci koşuyu geçtik. Gelelim sekizinci koşuda karşımıza maiden bir koşu çıkıyor. Arkadaşlar burada elimizi güçlendireceğiz. Burada yine küçük kuponlara yirmi otuz elli liralık kuponlara yedi numaralı Tiz Song. Yani Tiz ve yavrusu sağlam e, bir orijin. E, Alman panzeri gibi oluyor bu Tiz ve yavruları. E, galobu çalışması güzel. E, aradan sonra yarış görmüş. E, Özcan atlamış. E, kır bir e, isim. Zaten tek kır isim olduğu zaman e, ben aşırı ürkerim. Bir kulvarı da çekmiş. Alıp başını gidebilir. Sona kadar dayanabilir. yedi numaralı Tiz Song bank olur. Tek rakibi ben korkuma geniş oyunlara, yani ben Muhammed Mirbilgin'i çok beğeniyorum. Bir kurtel atı. E, baktığımız zaman dededen de Royal Abjar torunu dokuz numara Warrior Chat'ta tek rakip olur. Son ayakta e, hemen e, vaktimiz e, yeterli olmadığı için bir sıralama önereceğim ama e, ilk iki atımdan bahsedeyim. beş numaralı Ahir da yarışın sürate binmesiyle e, özlediği çim pistte Bekir Mert Mırık idaresinde son ayakta herkesi gugutçuk kuşuna çevirebilir. Aman sakın totosuna aldanmayın. Çimi sever bu isim. Çimde bana göre çok koşar. Yumuşak çimde ilk atım. İkinci atım ise yine e, totosundaki son iki sıfıra aldanılıp gözden kaçabilecek olan Halil Kaplan idaresinde Gökçesoy. beş dokuz son ayağı e, küçük orta ölçekli kuponlara yeterli. E, on, on iki, dört, üç, on birde rakipleri e, olur. Herkese bol şanslar diliyorum dostlar. Görüşmek üzere.